Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Regrowth serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben tabii ki bölüm arasında biraz çalıştım. Gördüğünüz gibi base'imize bir duvar ördüm. Hop, mis gibi. Tarlaların yerini değiştirdim. Şuraya tarla alanları oluşturdum. Çaprazlamaları burada yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi hop. Bu arada mandrake hazır, mis gibi. Sandıklarımızın yerini daha tam değiştirmedim. Buralara diğer arazileri yapacağız. Şuradaki iki tarlayı birleştirdim. Hepsi yeşillendi, dağıldı gitti. Mis gibi oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım görevimize nerede kalmıştık? İki tane toplanmayan görevimiz var. Hemen onları da alalım. Hop. Ne diyor? Bunu zaten yapmıştık. Evet, Mandrake Root'u da ben topladım. Bunu da alalım. Hop. Zaten Seed Analyzer'ı bir önceki bölümde yapmıştık. Onu da alalım. Şuradan biraz Mandrake toplayalım. Hoppa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da çaprazlamasını yaptım. Ondan sonra buraya koydum bir tanesini. Hepsine dağıldı. Bu neymiş arkadaş? Belladonna. Belladonna'ya şu anda ihtiyacım yok. Şimdi arkadaşlar bu arada bir arkadaşımız abi demiş chisel'a bak. Yapması çok basit. Bir bakalım ona. Görevlerde vardı. Bu arada benim karnım acıkmış ya. Yemekler nerede bizim? Dıt dıt dıt. Şuradan hop azıcık ekmek götürelim. Hoppa. Arkadaşlar biliyorum bu seriyi bazılarınız istemiyor, bazılarınız seviyor. Şöyle bir şey. Şimdi her zaman teknik modları oynayamayız. Her zaman teknik modları oynarsak ee, sıkılacağız. Hep aynı şeyleri yapacağız. Devamlı işte pulverizer yap, devamlı işte yok eleme yap, cart yap, curt yap. Biraz farklı şeyleri denememiz lazım. Biraz farklı şeyleri denemek faydalı. Şimdi chisel yapmak için ne gerekiyormuş hemen bakayım. Aa, flint'le yapılıyormuş. Gayet güzel. Bu arada ben bölüm arasına gittim, biraz ot topladım. Biraz ağaç kestim. Bol bol şu arkadaşlardan topladım. Hop, şuradan bir tane de stick alalım. Şimdi neydi? Sen gel kardeşim. Bir de sen. Hop, chisel'ımız hazır. Hatta fırsattan istifade şu arkadaşı da bir tamir edeyim. Aynen öyle. Bakalım görev tamam mı? Görevimiz de tamam. Ne veriyor bize? Marble. Zaten devamlı bir marble veriyor görevlerden. Blok şuraya. Aynen öyle. Sırada bakalım ne istiyormuş burada. Döndük geriye. Super Crafting Frame. Bir tane crafting table yapmamızı istiyor. Güzel. Hemen şunu da o zaman tamir edelim.
Bir tane deadwood lazım bize. Şuradan iki tane çalalım. Hop. Baltamızı koyuyoruz. Crafting table hazır. Şu arkadaşı da etrafına stick'i çeviriyoruz. Gel arkadaşım. Hop. Bu da tamamdır. Hemen bakalım. Bu görevde tamam. Bize dört tane daha veriyor. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bu Super Crafting Frame şöyle bir şey. Koyuyorsunuz buraya. Mesela örnek veriyorum. Neye çok ihtiyacımız oluyor? Chest yapmaya ihtiyacımız oluyor. Anam. Oğlum. Oğlum. Tabii elimiz boş olacak. Hop. Şöyle. Diyoruz ki bak kardeşim, chest böyle yapılıyor. Chest'i öğretiyoruz kendisine. Sonra her tıkladığımızda eğer envan Allah kırdım. Shift'le tıklamak lazım. Her tıkladığımızda envanterimizden eğer gerekli malzeme varsa hop bir tane hazırdan yapabildiği kadar te, e, chest veriyor. Gördüğünüz gibi sekiz tane daha mis gibi chest'i hemencecik yapmış oldu. Bu arada bir tane ev yapacağım buraya. Şu şeyleri bir büyüteyim, genişleteyim. Bir tane ev yapacağız arkadaşlar. Şu fazla malzemeleri atalım buraya. Gel kardeşim sen de. Sıradaki görevimiz ne istiyor bizden? Bu arkadaş kapalı. Bu ikisi tamam. Şuradan devam edelim. Şimdi bizden ne istiyor? Lexia Botania kitabını istiyor. Bunun için bir tane paper. Bizim şeyimiz var mıydı ya? Sugarcane'imiz. Aynen. Bu arada sugarcane'ler de şurada yetişiyor. Onlardan da biraz toplayalım. Arkadaşlar bu çok fazla bitki böcek, sizin de söylediğiniz gibi. Çok fazla çaprazlama. Çok fazla, nasıl diyeyim size, işte dünyayı yeniden yaşanabilir bir hal getirmek için kullanılan bir zamazingo. Şimdi burada bir tane mavi çiçek mi istiyor? Ne istiyor? Özel bir çiçek olmasına gerek var mı? Bir tane kağıt. Bir tane de bu çiçeği koyduğum zaman hoppa. Botanya kitabımızda gördüğünüz gibi hazır. Tomik olmadıktan sonra her kitap benim olurum. Hiç sıkıntı yok. Bu görevde tamam. Hoppa. Şimdi ne istiyor bizden? Hoppa. Mutandis yapmamızı istiyor. Bakalım recipe'sine. Hmm. Ashwood, Green Dye, Bone Meal ve Mandrake. Mandrake'leri demek ki burada kullanacağız. Nerede bizim Ashwood'larımız? Wood Ash.
Wood ash vardı bende ya. Nereye gitti? Ha, şurada var. Sen gel kardeşim. Biraz bone meal lazım. Sen gel kardeşim. Ee, şurada mutandis vardı. Şunu da alalım. Hatta hepsini alalım yanımıza. Şunu bir dizelim. Şimdi bunun için ne gerekiyor? Mutandis. Hmm, kaktüs green gerekiyor. Hmm, yeşil çiçekten bu işi yapabilir miyiz? Hemen ona bakalım. Yeşil çiçeğimiz var mı? Var. Şimdi bizim bir tane Mortar and Pestle'a ihtiyacımız var. Yanılmıyorsam. Bakayım. Yok kardeşim sen değil. Arıcılıktan istemiyorum ben. Cactus Seed. Aslında yapabilir miyiz? Poppy ve Sugarcane. Bunun için gerekli. Pumpkin, Sugarcane. Neyse o yoldan uğraşmayalım. Oğlum. Bu da değil. Şöyle yapalım. Şimdi önce şu şeyi patel haline çevirelim. Şimdi Mortar and Pestle'di galiba bu. Bunları boya haline çevirmek için. Mortal. Mortar pardon. Ne gerekiyor? Bir tane kaseye gerek var. Bir tane de stick. Bunun için de yarım çubuklardan bu iş olur diyor. Sen gel kardeşim. Çubuğumuz var mı? Şuradan bir de çubuk alalım diyeceğim ama çubuk üstünde var bir tane. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane şu. Sıkıntı yok. Bir tane kase. Dört tane veriyor. Hop. Ağaç. Şu. Tamamdır. Buradan da yeşil boyamızı iki tane yaptık. Gayet güzel. Şu fazlalıkları üzerimizden atalım yine. Sugarcane, pepper. Sana da gerek yok. Sen de kal. Sen de git arkadaşım. Sen dur. Şimdi hemen gelelim mutandis. Hop. Hop. üç tane mutandisimizi yaptık. Gayet güzel. Hemen bakalım görev tamam mı? Tamamdır. Mutandis veriyor. Bone meal veriyor. Biz mutandis alalım. Mutandis lazım olacak anlaşılan. Şimdi döndük geriye. Ne istiyor bizden? Oak sapling. dört tane. Hmm. Tıt tıt tıt. Şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz bu oyunda bitki yok, çiçek yok, ağaç yok. Mutandis aslında bu iş için kullanıyoruz. Bir de bir tane bone meal lazım. Aynen şuraya vuralım.
Mutandis Witchery modunda şu zamacıngaları değiştirmek için. Hop. Nedir bu? Violet. Gerek yok. Hawthorn. Bak işimize yarar. Dursun. Bu ne? Amber. Pink American. Jungle Sapling. Dursun. Bu ne? Oriental Pink Lily. Amber Moss. Oğlum hadi. Akasya. Dursun. Hayda. Seni alalım. Seni alalım. Seni de alalım. Farklı ağaçları bu şekilde çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu Hawthorn'u ekelim. Hatta şöyle yapalım. Şimdi Jungle Sapling buraya. Hawthorn şuraya. Diğeri neydi? Akasya. Akasya da şuraya. Bunlar kendi kendilerine büyüsünler. Şimdi ok bulmamız lazım bizim. Yo. Herhangi bir şeyden dört tane bulsak yetiyormuş aslında. Hay bizim aklımıza. Sıkıntı yok. Biraz daha mutandis yapabilir miyiz acaba? Bu ne? Hiç işimize yaramaz. Yeşil çiçek var mı acaba elimizde? Var. Güzel. Şuradan biraz daha petal yapalım. Şu arkadaşı koyalım. Bunları çevirelim. Wood Ash var. Bone Meal var. Mutandisimiz de olması lazım. Şey pardon. Mandrake de lazım. Biraz daha mutandis. Şart. Hop. üç tane daha. Şimdi aslında bir tane daha sapling'e bu iş tamam. Dediğiniz gibi bu oyunda çok fazla şans lazım. Sen gel. Sen gel. Ama aynı cinsten dört tane mi olacak? Asıl soru bu. Aynen. Dark Oak Sapling. Aldım arkadaşı. Bu ne? Bu da bir sapling. Oak sapling. Çok güzel. Bak şansımız yaver gitti. Bir tane oak bulduk. Peki, görev bunu kabul edecek mi? Kabul etti valla. Ne veriyor? Spruce veriyor, oak veriyor, birch veriyor, jungle veriyor. Birch alalım. Birch severim. Şu arkadaşı şuraya ekelim. Diğer saplingleri şimdilik kullanmayacağım. O yüzden onları şuradaki sandığa sallıyorum. Hatta birch'ü de ekelim ya. Birch de büyüsün. Hatta jungle'da ekelim. Bunlar hep lazım. Diğer bilmediğim türler görevde çıktıkça devam edeceğim. Hop. Şuraya. Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi şans yaver gitti. Sıkıntı yok. Şimdi ne istiyor bizden? Ee, Botania'ya yavaş yavaş giriş yapacağız. Arkadaşlar cidden ben Botania biliyorsunuz büyülü modları normalde sevmiyorum. Ama artık bu işleri öğrenmenin zamanı geldi. Hep beraber bu işleri çözeceğiz. Şimdi ne istiyor bizden? Petal bilmem ne. Şimdi bunun için cobble'a ihtiyacımız var. Cobblestone slab'e ihtiyacımız var. Cobble var mı? Var. Şöyle bir slab yapalım. Şu arkadaşları böyle mi çakıyorduk? Dur bakayım. Sen bir gel. Bir tane petal alalım önce de. Şimdi en fazla ne var elimizde? Şu arkadaştan çok var. O arkadaştan alalım. Hoppa. Sen. Olur musun? Olmuyorsun. Şöyle. Bir tane de brown petal. Aynen öyle. Bu da tamamdır. Şimdi Botania için toprağa ihtiyacımız var. Onu o yüzden bu civarlarda yapalım. Arkadaşı. Şimdi şu arkadaşı şuraya koyalım. Bunun yanına bir tane su kaynağı yapalım. Su kaynağı şart. Bu arada gece oldu yine. Buraya bir yere yapmıştım ama. Acaba oraya mı taşısak ya? Hiç uğraşmasak mı? Neyse. Şu bir. Hop. Bir kova daha kapıp gelelim. Zaten burada da bir sınırsız su kaynağı bulunsun. Bu arada base'i bayağı kocaman yaptım. Dediğiniz gibi çok fazla bitki böcek gerekecek. Şu arkadaşı da şuraya koyalım. Aynen öyle. Hoppa. Sıradaki görev. Oh. Pure Daisy istiyor bizden. Şimdi Pure Daisy yapmak için ne gerekiyormuş? Hemen bakalım. Sen olmazsın. White Petal'dan lazım. Seed durumumuz ne? Bir tane seed'imiz var. White için şu Mystical White Flower'ları kullanacağız. Dört tane. Sen gel kardeşim. Umarım bir tane yapmamızı istiyordur. Arkadaşlar. Anam. Yaratık sesi. Şu bir. Şimdi dört tane arkadaşı attık. Seed'imizi de sallıyoruz. Pure Daisy'miz hazır. Ne istiyor bizden? Living Wood ve Living Rock istiyor. Tamamdır. Şimdi nasıl yapalım? Aynen. Daisy'yi şuraya çakalım. Şimdi biraz bone meal'ımız vardı yanılmıyorsam. Aynen öyle. Çık çık.
Yalnız bu Living Rock için acaba cobblestone'u kabul ediyor muydu? Asıl soru o. Bakalım bir hareketlenme olacak mı bunun için? Yok. Bakıyorum. Yok. Bunun için stone lazım. Azıcık da stone pişireceğiz. Burada kömür var. Hatta nasıl yapalım? Şöyle otuz iki tane pişirelim. Living Wood için de bize oak wood veya herhangi bir odun lazım. Bunun için de artık sapling'imizin olduğuna göre bir bone meal'la deneyelim bu işi. La oğlum. Heh. Tabii bir tane daha sapling düşmesi lazım bu arkadaştan. Hadi oğlum. Bir sapling la. Yok. Oğlum. Hah, bir tane geldi abi. Muhteşem. Hadi bir tane daha. Yok. Bir tane daha çakalım. Nerede bu arkadaş? Aynen iki tane gelmiş. Gayet güzel. Bir tanesini daha büyütelim. Abi ne kadar geç büyüyor ya. Bu kendi kendine döküle dursun. Diğer sapling'i de şuraya dikelim. Bu da orada büyüye dursun. Biz bu arada şeylerimizi halledelim. Şimdi şu arkadaş sen bir gel. Hop, nereye yapıyorum ya? Kafa gitti iyice. Şurada Pure Daisy'ye. Aynen. Gördüğünüz gibi bakın. Şeyler başladı. Neydi onun adı? Parlamalar başladı. Kaç tane istiyor bundan? on altı istiyordu galiba. Bakayım. Aynen. on altışar tane. Sapling çok güzel. Hadi oğlum bir tane daha.
Oğlum. Aha, bir tane daha geldi. Çok güzel. Onu da dikelim buraya. Şimdi bir tane daha ağaç büyütmemiz lazım. Arkadaşlar bir de şey kurmamız lazım ya. Yaratıkları şey yapmak için mob spawner kurmamız lazım. Bir tane. Kaç oldu? yedi. Hayda, yetmeyecek mi? Hadi oğlum. Bir tane daha sapling. Çok güzel. Yok, ona boyumuz yetmiyor şimdilik. Bir tane daha büyütmemiz lazım arkadaşlar. Bizim bir küçüğe daha ihtiyacımız var. Gerçi bir tane vardı ya sandıkta. Şeyin evinden çalıp getirmiştim. Onu da alayım. Aynen. Bu arada Living Wood'ların sekizi hazır. Hoppa. Şeyi de çakalım. Evet. sekiz tane daha. Tamamdır. Bu arada stone'lar ne durumda onlara bakalım. Güzel. Şu gereksizleri üzerimizden atalım. Sen git, sen git, sen git. Floral Fertilizer. Hadi sen de git. Botania, Chisel. Sen de bir kalk. Sonra onları bölüm arasında zaten bir ayar yaparım. Cracked Sand git. Bone Meal. Sen kal kardeşim. Oo, Jungle Tree'miz de büyüdü. Gayet güzel. Hatta onu da bir indirelim. Aynen. Bundan da bir sapling düşerse mutlu olurum arkadaşım. Hadi oğlum. Aha, bir tane düştü. Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ağaçlarımızı da bu şekilde büyütüp yolumuza devam edeceğiz. Hoppa. Living Wood'lar da hazır. Aynı şekilde Living Rock yapmak için stone'ları kullanacağız. Bu da tamamdır. Tak tak tak. İleride biraz daha çiçek sayısını arttırdığımız zaman şey yapalım. Bir tane daha Pure Daisy yapalım. Var mı başka sapling? At bir tane daha ya. Şanın yürüsün arkadaşım. Bir ekmek yiyelim. Karnımız acıktı.
Bakalım buradan nereye gidecek görevler. Aynen. Zaten hediye olarak bize üç tane daha Pure Daisy verecek. Gayet güzel. Hadi oğlum. Onlar ola dursun. Biz biraz hasat yapalım. Hoppa. Bu arada Living Rock'lar da olmuş. Onları da bir toplayalım. Bir seri daha yapacağız. Gayet güzel. Tak. Bakalım diğer görevlerden açılanlar var mı? Bu arada bunlara devam ederken. Burada bir tane daha Enderman indirmemizi istiyor. Burada bir şeyler açılmış. Gayet güzel. Ne istiyor bizden? Oak Bookcase istiyor. Gayet güzel. Yapabilir miyiz acaba? Jungle'dan da yapabiliyoruz. Güzel. Ne gerekiyormuş bookcase için? Bookcase. Slab gerekiyor. Bir de normal gerekiyor. Bizim şu arkadaştan vardı aynen. Bunları bir çevirelim. Hop. Şöyle bir slab yapalım. Şuradan da arkadaşları çaktık mı? Olmadı. Neden? Ha, ters dizdik çünkü. Allah bizim. Sen hop. Bu arada şeylerin sesi geldi. Bookcase'de tamam. Sonra ne istiyor bizden? Bookbinder. Ona da dalacağız. Şunları da alalım. Bu görevimiz tamam mıdır? Dön geri. Aynen öyle. Ee, ben Floral Fertilizer alacağım. İşimize yarıyor. Şimdi Pure Dais'imiz de oldu. Güzel. Bunları kullanırız abi. Bunlar lazım olur. Bunlar faydalı. Nasıl oldu o? bir, iki, üç. Şuradan tamam. Bir tane de buraya koyduk mu? Bu iş gayet güzel olur. Evet arkadaşlar. Bence bu bölümü burada noktalayalım. Ee, bir sonraki bölümde görevlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada bir ağacımız daha büyüdü. Çok süper. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.